Bebeciğim, bugün şaşırtı yumurtalarımı açacağız.
Evet.
Göstersene kendini, neredesin böyle? Göremiyorum seni. Gördüm seni, gördüm. <laughs> Kırmızıdan başladık. Çıkacak acaba içinden bebeciğim, bir fikrin var mı?
Evet.
Nedir fikrin?
Pepe.
Pepe. Evet Pepe, doğru doğru. Sakız koktu sanki.
Evet. Bana da koktu.
Koktu mu sana da?
Hı hı. Şila. Şila, Şila, Şila.
Efendim tatlım.
Şila, Şila, Şila.
Efendim? Ah Şile, ona diyorsun sen, Şile çıktı demek istiyorsun.
Evet, Şila.
Ben de beni çağırıyorsun zannetmiştim. Bebeciğim bak benim oyuncağım çıkmış.
Aa, aa, burnuma sakız koktu.
Evet, sakız koktu.
İçinden ne çıkacak acaba?
Ne çıkacak acaba bebeciğim?
Benim oyuncağım mı çıkacak yoksa senin oyuncağın mı, benim oyuncağım mı çıkacak?
Evet. Aa, yine benim oyuncağım çıktı.
Evet, senin oyuncağın çıktı. Bu sefer benim oyuncağım çıktı.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun.
Sesini anlıyorum.
Yeni videolarımızı kaçırmayın.
Seçeyim.